8 Mart 2025'te iki hırslı Türk takımı Kayserispor ve İstanbul sahne çıkıyor. Kim kazanacak? Her takımın güçlü yanları neler? Ve avantajlı bir bonusla nerede bahis yapılır? Tüm bu soruların cevabı analizimizde. Kayserispor bu sezon kendi sahasında gerçek bir korku unsuru. Hücumları bir kasırga gibi, savunmaları ise adeta aşılmaz bir duvar. Ancak İstanbul öyle kolay pes eden bir rakip değil. Agresif oyun tarzları ve inisiyatifi ele alma yetenekleriyle her maçı tersine çevirebilirler. Bu takımların son karşılaşması berabere sonuçlanmıştı. İstatistiklere bir göz atalım. İstanbul son 5 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet. Son 5 maçta ortalama 1.40 gol yiyor. Takımın en skorer ismi Krzysztof Piątek, 30 maçta 24 gol. Kayserispor son 5 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet. Son 5 maçta ortalama 1.60 gol yiyor. Takımın en skorer ismi Dukan Nazon 21 maçta 5 gol attı. Tek bir vuruş her şeyi değiştirebilir. Gerçek bir futbol şovuna hazır olun. Peki tahminimiz ne mi? Kayserispor kazanacak. Kendi sahasında güçlü bir performans sergiliyor ve sık sık gol atıyor. Maksimum kazançla bahis yapmak ister misiniz? Hemen Mostbet to Sale adresine gidin ve Shoots promosyon kodunu kullanarak ilk yatırımınızda 2500 TL ve %300 bonus kazanın. Bu fırsatla şansınızı artırın. Bu maç gerçek bir futbol şovu olacak. Kimin daha güçlü olduğunu zaman gösterecek. Peki siz takımınızı desteklemeye hazır mısınız? Hemen Mostbet Düsse'yle gidin, Shoots promosyon kodunu girerek avantajlı bir şekilde bahis yapın. Sahada görüşmek üzere.